Arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlere MapleStory Universe'ün Play to Earn Game'inin ilk kayıt aşamasını göstereceğim. Umarım güzel bir airdrop alırız. Aktif olarak oynayacağım bu oyunu yayınlarda da. Kick'te de gelip izlerseniz sevinirim. Bakın, burada sizden bir isim istiyor. Ben öncelikle kendi adımı yazıyorum. Bu şekilde canbartueth X yaptım ismimi. Buradaki şeyleri kabul ettim. Bu arada ben boş bir wallet oluşturdum kendime. Bunun üzerinden devam edeceğim. Buradan cüzdanımı bağlıyorum ve hesabım oluştu. Buradan confirm dedim. Girdim ve bakın, burada dress room kısmı var arkadaşlar. Geliyorum. Burada kendime bir karakter oluşturacağım. Dilediğinizi seçebilirsiniz. Ben direkt buradan kendime oluşturayım bir tane. Hair kısmından bir şeyler seçelim. Bunu koyayım. Face'ten bunu koyalım. Head kısmına First Hunter koyalım. Sonrasında geliyorum. Overall'dan bir tane kıyafet seçiyorum kendime. Ayakkabıdan bunun ayakkabılarını giydik. İstediğinizi seçebilirsiniz tabii. Tamamen size kalmış. Maske de takabiliyorsunuz. Buradan da bir tane silah seçmem gerekiyor. Tamam, bunu koydum. Bakın, şurada sağ altta Create Profile var. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradan onaylıyorum. Burada bir tane background seçmenizi istiyor. Bu şekilde kalsın. Aynısı. Karakterimi oluşturmuş oldum. Save oldu şu anda. Bu şekilde hesabımı oluşturmuş oldum. Buradan da gelip image'i download edip Twitter'da paylaşın bence. İleride bir şey olursa da sizlere faydası olur diye düşünüyorum. Sonrasında da bakın, burada ileride quest kısmı gelecek. Buradan görevleri yapacağız diye umuyorum. Bakalım, geldiği zaman da zaten yayınlarda büyük ihtimal oynarız. Kesitlerini de Twitter'a atarım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.